Herkese hayırlı günler. Bugün iftar hazırlıklarına erken başlayalım dedik. Biz iftar için bugün bohça kebabı yapacağız. Kreplerimizi önden pişirdik. Malzeme listemiz 500 gram bonfile tavuğumuz var. Dilerseniz göğüs eti ya da tavuğun farklı bir bölümünü de tercih edebilirsiniz. 300 gram kadar mantarımız var. Biz mantarı çok sevdiğimiz için bu kadar kullanmayı uygun gördük. Ama dilerseniz azaltıp hiç de kullanmaya da bilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. 1 adet kuru soğan, 1 adet kapya biber, 1 adet sivri biber, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kadar karabiber. Gördüğünüz gibi 3,5-4 yemek kaşığı kadar da sıvı yağımız var. Ben domatesi konserve kullanmayı tercih ettim. Yazdan kalma. Ama sizler 2 ya da 3 tane büyük boy domates kullanabilirsiniz. Tarif birazdan sayfamda olacak. Şimdilik görüşürüz. Öncelikle tavuklarımızı güzelce kavuruyoruz. Rengi dönmeye başladıktan, suyunu çekip rengi dönmeye başladıktan sonra sırasıyla diğer malzemelerimizi ilave etmeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi rengi dönmeye başladı. Tamamıyla kızarınca malzemeleri ekleyeceğiz.
Evet, tavuklarımızın rengi iyice döndüğüne göre artık sırasıyla soğanlarımızı ilave edip kavurma işlemine devam edebiliriz. Soğanlarımız hafiften pembeleşince kalan malzemeleri de eklemeye devam edeceğiz. Şimdi sırasıyla sivri biber, kapya biber kavurmaya devam ediyoruz. Domates salçası, mantarlar, son olarak domateslerimizi de ilave edip bir müddet kendi haline bırakacağız yemeğimizi pişmesi için. Evet, artık neredeyse pişti bohça kebabımızın iç harcı. Gördüğünüz gibi suyunu yeterince çekti. Bu arada ben bohça kebabımın yanına patates püresi tercih ettim. Patateslerimi soydum, küp küp doğradım. Suyun içine attım. Biraz sonra püreye çevireceğim inşallah. Siz de dilerseniz bunun yanına patates püresi tercih edebilirsiniz. Ben çok yakıştırıyorum bohça kebabının yanına patates püresini. Şimdi kalan baharatlarımızı ekleyeceğiz kebabın iç harcına ve iç harcımız tam anlamıyla hazır olacak. Tuzumuz, karabiberimiz, pul biberi sonradan ilave edeceğim en son. Çünkü evde acıyı seven kadar sevmeyenlerimiz de var. O yüzden iç harçtan bir kısım ayırdıktan sonra pul biber ilavemi de yapacağım. İç harcımızı iyice karıştırdık. Şu anda hazır. Bohçamız yani krebimizi sarmak üzere tabağımıza yerleştirdik. İçini doldurabiliriz artık. Tabii tek elle biraz zor oluyor.
Evet, bohçalarımız hazır. Birazdan üzerine beşamel sos yapacağım. Kaşar dökeceğim ve fırınlayacağım. Bohça kebabımızın üzerine dökecek olduğumuz beşamel sos için gerekli malzeme listemiz: 1 yemek kaşığı tereyağı. Tereyağını iyice erittikten sonra 1 yemek kaşığı un, 2 su bardağı süt, 1 çay kaşığı kadar da tuz ilave ettikten sonra beşamel sosumuz hazır hale gelecek. Biraz tuz, karabiber, karıştırıyoruz ve beşamel sosumuz servis için hazır. Beşamel sosumuzu da ilave ettikten sonra
Anne mandalina başlamış.
beşamel sosumuzu da döktük. Kaşar peynirlerimizi üzerine ilave ettikten sonra 180 derece önceden ısıtılmış fırında 30 dakika kadar pişirmemiz yeterli. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyebilirim.